Merhaba, herkese hayırlı günler. Patatesliğime indim bugün. Patateslerimi çıkartacağım. Etrafına fasulyeler koymuştum. Fasulyelerime dibine toprak çekeceğim. Olacak inşallah. Burası da mısırlığım. Bunlar salatalıklarım. Daha çiçek açtılar ama yine de birkaç tanecik gördüm, onları da döktüler. Yeni dökmeye Burası da yine karalahana. Bunlar fasulyeler. Döktüler. Verene şükür olsun. Rabbim herkese versin inşallah. Bu aylarda patatesleri çıkartıyoruz bu zaman. Arkadaşlar, verene şükür. Arkadaşlar, ben yine bahçedeyim. Patateslerimi kazıyorum. Bak şimdi benim sepetim var. Biz sırtımıza aldığımız şey sepet deriz. Bak şu tatlışkoya.